Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte bugün Kuromili, melodili falan evler yapacağız. O yüzden evimizi kuralım ama nereye? Ben şöyle bir bakalım.
Ha.
Şurası iyi gibi durdu ama bilmem. Ama hangi ev alacağız? Bakalım. Şu evi inşa edip geliyorum. Evet, bu ev yapacağım. Evet, ilk önce ne kimden başlasam diye düşünürken şu iki taraf, şu bölmeyi, şu bölmeyi, şu iki taraf bölmeyi şey yapacağım. Hmm, Melody'nin odası. Şu ya da burayı Melody'nin odası yapalım yarısını. Ay, yarısını Kuromi'nin odası, yarısını Melody'nin.
Kız oy Allah senin belanı versin deve gibi.
Şuraya yumurta kafalı biri vardı, onu yapalım.
Lanet olsun sana.
Birini de şu tarafı da siyah olana yapalım.
Her icat bunlardan çıkıyor. Her icat bunlardan çıkıyor.
Evet, şimdi Evet, şimdi ilk önce Kuromi'den başlayacağım. Ya da Melody'den başlayalım. Hadi bakalım. İlk önce da. Burası Melody'nin yeri. Melody'nin yatağını alacağım. Ha, Melody'nin yatağı buldum.
Ellerimi alalım. Yok deli.
Şimdi onun kenar yerini bulacağız. Bir şey bulacağız ona göre tarzını. Hmm. Onun tarzına göre şunu daha uygun. Bu daha uygun. Bunu alalım. Çok tatlı oldu. Sonra şöyle asmalar mı alsam? Ama var mı ki melodili asma? Yani vardır burada bir yerdelerdir diyeceğim de hepsi pembe var. O zaman bize şöyle pembe bir raf alalım. Değil mi? Çok güzel oldu. Sonra şey, şu askılıktan alalım bir tane de kalpli. Evet, böyle gardırobunu seçeceğim şimdi. Bakalım. Bakıyoruz ama bulamıyoruz tabii ki de. Hmm. Evet. Şöyle gardırop şunu atıyorum. Çünkü şöyle bir şey buldum. Bir de şunu buldum. Bunu da şuradan alacağım. Şunu koyacağım. Evet. Böyle.
Böyle oldu. Çok harika bir şık durdu. Evet, sonra halımızı seçeceğiz. Melodili bir halı. Bulmaya çalışacağım. Yani bence bulamayacağım. Zaten bulamadım gerçekten de. O zaman şöyle pembe bir halı alıyorum. Şimdi burası, buraya bir de pembe bir şey alalım. Ee, perde. Perdemizi de alalım. Şuradan perde. Şöyle. Çok güzel. Bir tane de şu tarafına. Şöyle. Şöyle. Evet, şimdi salon, mutfak tarafına falan bakın. Mutfak tarafından melodili neyimiz varmış? Hiçbir şeyimiz yok. Yiyecek.
Allah öyle bir darbe veriyor ki insana.
Bakalım.
Ört üstünü ört kızım ört. Donmuş kalmışım dışarıda. Ya bir eve gideyim, ya bir temizlik edeyim, ya bir şey edeyim.
İçeceklere bakalım.
Millete bir şey diyeyim. Hmm. Hiç kimse şey olmayacak. Nasıl olsa herkes suyunu ekindi, arındı, yıkandı, temizlendi, paklandı. Çamaşırlar da asıldı. Hiç geri gelmeyecek yani.
Evet, böyle. Şimdi salonun tarafına bakacağım. İnşallah melodili koltuklar bulabilirim. Şöyle puflar buldum. Böyle puflar koyayım. Ha bak şöyle küçük pembe şeyler buldum. Bunları da koyayım şöyle pufların. Melodili bir şey. Yok herhalde. Heh. Yok, melodi şeyler varmış. Bunları atıyorum maalesef gidiyorlar. Çünkü melodili koltuk seti var. Onu alıyorum. Hmm, çiçeklerden yoktur. Ha, ışık. Işık olur. Melodili ışıklarımız olur mu? Olur bence. Ama şuna melodili mi? Değilmiş ama olsun, koyayım yani. Güzel duruyor. Pembe. Şık ve zarif. Pembe şöyle bir ışık buldum. Bunu da koyayım. Pembe led.
Başka yok mu ki? İnşallah vardır. Diyorum, bakıyorum. Bir dakika, buldum sanki. Evet bu. Bu şunu da koyalım. O zaman. Evet işte bu kadar. Ama halımız gitti. Halı koymayacağım zaten. Şu ışıklarımızı bir yakalım. Çok güzel. Ee, sıra melodili şeylere geldik.
Aleykümselam. Kolay gelsin. Kolay gelsin de.
Evet, melodili bir de oyuncaklar bulalım.
Vakti zamanında gölge yapar diye bekleyecek. Ne uzadı ne gölge. Kıyamadım kesmeye, yıllarca bekledim ama ne fayda. Uzadı gitti. Sonra öğrendim ki gölgesi olmayan bir ağaçmış. Boşuna beklemişim.
Gölgesi olmayan ağaç mı olur bey amca?
Başta ben de öyle dediydim. Ama bunun gölgesi kendine ulaşmıyor ki başkasına yetsin. Garibim, onu da suçlamıyorum. Onun kendi nasibi de bu kadarmış. Bari keseyim de kışın yakarız dedim.
Gölgesi olmayan ağaca ancak bir Allah mı yaraşır?
Melodili sehpamız var, orta sehpa var.
Sen ne yaşıyorsun Geçilmeyen yol otunursa.
Melodili yapmışlar mı?
Sağ olmaz.
Tabii ki de melodi eksik kalır mı? Gelmez. Biz de melodili de yapmış. Melodimizi de koyduk. Melodi masamızda. Oyun konsollarına falan bakacağım. Melodili var mı diye. Burada en son ben melodili bir şeyler görmüştüm. Bence vardır. Sizce var mıdır, yok mudur? Şöyle pembe ne bulduysam koyuyorum, görüyorsunuz ki. Evet, işte melodili böyle şey var ama bu buraya sığar mı? Şunları koymasam sığar herhalde. Şunları o zaman şöyle alayım. Hı. Şu melodili şeyimizi de koyalım. Şunu da koyalım. Çok iyi oldu. Melodili bir şey var mı? Tabii ki de olmaz mı melodili okul eşyası? Şöyle melodili okul eşyamızda. Oyuncak yok. Bunda da yok. Bunda da yok. O zaman burası çöp yeri. Buradan melodili ne olabilir?
Hiçbir şey olmaz. Ve Melodili yani bundan çok eminim. Evet, halımızı da koyalım son kez. Bu kadar da melodili.
Benim amcaoğullarım benim. Ama bakın bu su motoru işini halledemezsek ben ben onlara Çapanla kaçacağım ben kesin. Sapan! Sapan! Eğer yakalanırsanız beni tanımıyoruz ha, ona göre. Benim şimdi Sefer abime yetişmem lazım.
Yenge hayrola, senin ne işin var burada?
Size bir Ramazan'la karşılaştığımız iyi oldu ya.
Ne oldu, hayırlısı, ne oldu?
Ya Sapan çok kötü. Yataktan çıkmadı, bugün kaldıramadım orada. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Allah aşkına bir yardım edin artık, ne olursun.
Al işte. İçine atarda belli de ne olacak. Yenge sen hiç merak etme. Biz o mutfaklık ayarlarını geri döndürürüz inşallah. Rahat ol sen. He, düşündüm senin için. Senin düşündüğün şeyi düşünmekten başka bir şey düşünemiyorum ben amcaoğlu.
Melodilimi buldum. Melodilimi de yaptım. Ve burası bu kadar da. Görüşürüz. Bay bay. Öptüm.